Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, çok sağlıklısınızdır. Sizlerle birlikte yeni bir aklımdaki kişi açılımı gerçekleştireceğim. İzin verdiği ölçüde enerjilerini yorumlamaya çalışacağım. Ben niyetlerimi aldım. Niyetlerimi alırken sadece bana abone olan arkadaşlarım adına niyet alıyorum. Sizler de niyetlere dahil olmak isterseniz abone olabilirsiniz arkadaşlarım. Enerjiniz enerjim olsun. Ve hazırsak başlayalım mı? Beni dinleyenin aklındaki kişi, beni dinleyen karşında olsaydı ona ne söylemek isterdin, ne anlatmak isterdin? Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm ama bil ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum dedi. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek dedi. Ve bil ki ben sensiz mutsuzum dedi arkadaşlar. Ve seni bekleyeceğim, ben gelemesem de seni bekliyor olacağım dedi arkadaşlar. Evet. Bir ayrılık söz konusu. Kişinin dualarındasınız, dileklerindesiniz. Bu ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum muhabbeti bilmiyorum. Yani çok inandırıcı gelmedi ama bilmiyorum. Kişi belki barışmak için yol arıyor olabilir diyeceğim ama burada da diyor ki ben gelemesem de seni bekliyorum. Bilmiyorum, yine bir tutarsızlık söz konusu. Açılımın devamında arkadaşlar göreceğiz ne demek istediğini. Ama net bir şekilde sizsiz mutsuz olduğunu söyleyebilirim. Ve pişman olduğunu da söyleyebilirim. Devam edelim bakalım. Peki beni dinleyenin aklındaki kişi. Beni dinleyenle ilgili ne düşünüyorsun? Zihninden neler geçiyor? Hangi enerjilerdesin?
Şimdi arkadaşlar, konuşturma kartlarında pişman olduğunu söylemiştim. Ve yine aynı şeyi söylüyor. Diyor ki onaylamadığı veya hoş görmediği bir durumun içinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmak istemek. Yani kişinin size yaptığı bir hata söz konusu. Bu hatayı şu anda burada net bir şekilde göremiyorum. Ne demiştim? İzin verdiği ölçüde anlatacağım. Yani belki bu ilişkinin dengesini bozmuş olabilir, çok narsistçe yaklaşmış olabilir. Yani ego çalıştırmış olabilir, belki sizi manipüle etmiş olabilir. Benim dediğim olacak, ben ne söylersem o olacak ya da benim istediğim gibi yaşanacak ilişki senin istediğin gibi değil şeklinde tutumları olmuş olabilir. Gördüğüm bu şu anda. Ve bununla beraber arkadaşlar bu durumdan çok da verim alamamış. Yani belki sizler emir almayı sevmeyen insanlarsınız. Yani dayatmayla, diretmeyle bir şey yaptıramıyordur hiç kimse. Belki aileniz bile size bu şekilde bir şey yaptıramamıştır. Ama aklınızdaki kişi belki sizin ona verdiğiniz değerden, sevgiden yüz bulup bu şekilde girmiş olabilir. Ya da işte gerçekten işte babadır ya da işte annedir, sözü dinlenen bir insandır. Herkes benim sözümü dinler, sen de dinleyeceksin şeklinde bir tavır sergilemiş olabilir. Bu tavır da hoşunuza gitmemiş olabilir. Benim gördüğüm şu anda bu. Daha detaylı birazdan göreceğiz zaten. Fakat dediğim gibi bu tavırla sizi aslında kaybetmiş. Ve kişi size baktığında bir tarafı diyor ki iyi ki hayatıma girdin. Ya bu ayrıca hem takdir kartıdır, sizi çok beğendiğinden bahsediyor bize. Hem de minnettarlık kartıdır arkadaşlar. Yani belki de o kişiye yani bu tavırlarını biraz daha törpüleme şansı vermiş olabilirsiniz. Şekil değiştirme kartı verdi. Dedi ki o bana çok şey kattı, o bana çok şey öğretti. Yani onun sayesinde hani bugünlerime geldim artık ne durumdaysa onu siz değerlendirin lütfen. Belki işte önceden aşk acısı çekiyordu, sizin sayenizde iyileşti. Belki maddiyatı kötüydü, sizin sayenizde iyileşti. Belki çok öfkeli bir insandı, sizin sayenizde iyileşti. Yani ona gerçekten çok iyi geldiğinizden bahsediyor bana. Fakat dediğim gibi utandığı, pişmanlık duyduğu bir konu var sizinle ilgili.
Ve bu tavırlarından vazgeçmek istediğini görüyoruz. Aynı zamanda orta yolu bulmak istediğini görüyoruz. Hatta size kupa şövalyesi ile eylemde bile bulunmak istiyor arkadaşlar. Zihninden bunlar geçiyor. Belki hani bu sefer bu tutumlarımı değiştirip işte orta yolu bulup dengeye gelmek istiyorum. Çünkü o daha fazlasını hak ediyor. O en iyisini hak ediyor. Çünkü çok şey yaptı benim için ve ben onsuz mutsuzum. Belki de arkadaşlar kişi o kadar utanç duyuyor ki hani demişti ya ben gelemem hani ama seni bekliyorum. Burada aynı zamanda bir bekleme enerjisi de vardır arkadaşlar. Hem orta yolun bulunmasını ister hem de bekleme, yani bekler. Bir beklenti geliştirir. Uzaktan sizi gözetliyor olabilir. Yani orada utanıyor. Yani bir utanç duyduğu bir durum var. İlişkinize göre alın arkadaşlarım. Tam böyle hani ne yaşadığınızı göremiyorum şu anda. Kartlar sınırlı olduğu için. Aklınızdaki kişi bu durumdan utanç duyduğu için belki de yüzü yok. Gelemiyor. Ve diyor ki ben gelemesem de seni bekliyorum. Sana kapım her zaman açık. Senin gelmediğin her dakika, her saniye ben mutsuzum. Dileklerimdesin, dualarımdasın. Ben ne yaptığımın farkındayım diyor arkadaşlar sizinle ilgili. Peki. Devam edelim. Peki beni dinleyenin aklındaki kişi. Beni dinleyenle ilgili ne hissediyorsun? Kalbinden neler geçiyor? Evet. Kalbinde de aynı şeyi söylüyor. Ben ondan besleniyordum. Ben ondan beslendim. Ya da ben onun sevgisini kötüye kullandım. Yani her şey olabilir arkadaşlar burada. Ve sizin tutumlarınızdan bahsediyor. Diyor ki o bir şeyi kafasına taktı ve yetmedi eyleme döktü. Yani artık keskin kararlar aldı. Arkadaşlar değnek kraliçesinin önünde bir kara kedi vardır. Biz bu kara kediye hep şunu söyleriz. Araya giren üçüncü kişiler.
Üçüncü durumlar, laflar, sözler ya da işte kişinin size verdiği sözleri tutamama durumları. Kalben aslında kişi kendine öfkeleniyor, kendine kızıyor. Yani beslendiği alanı, iyi gelen alanı kaybetmiş. Sizinle iletişim isteği çok fazla, elle tutulur, gözle görülür bir eylemde bulunma isteği çok fazla. Ve diyor ki ya artık senden beslenemiyorum, senin yokluğunu derinden hissediyorum. Aynı şekilde diyor ki belirsizlik, boş ve anlamsız kalma, donma, artık olaylara tepki verememe hali. Yani aslında kişi bir yolunu bulma gibi bir düşünceye sahip ama ya bunu nasıl yapabilirim? Ya da işte yapabilir miyim? Artık beni affeder mi, bağışlar mı? Ya da eskisi gibi olabilir miyiz? Yani ona gidecek yüzüm yok. Ama ona her zaman kapım açık diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Peki devam edelim bakalım. Beni dinleyenin aklındaki kişi. Ne soralım? Beni dinleyeni nasıl görüyorsun? Sen bizi uzaktan bakıyorsun, bir yerlerden gözetliyorsun ya. Sence biz nasılız? Sen diyor benim arkamdan işler çeviriyorsun diyor. Bana diyor. Evet, başka? Sen diyor bizi askıya aldın artık. Yani düşünme aşamasına aldın. Belki flörtöz enerjilerdesin. Ya burada arkadaşlar yani kişiye haksızlık mı ettiğinizden bahsediyor. Bilmiyorum ama hani beni nasıl görüyorsun dediğimde kendini anlatacak değil herhalde. Demek ki bizi böyle görüyor. O hilekar görüyor bizi. Hani minnettardın, hani seni besliyorduk, ne oldu? Gidince mi kötü olduk? Yemin ediyorum 1000 yıl sırtında taşı bir kere indir, senden kötüsü yok. <laughs> Bence kendini anlatıyor ya, hiç üstüme alınmadım şahsen. Tabii bunlar arkadaşlar nedir? Öfkeyle söylenen sözlerdir. Kişinin kalbinde bir öfkesi vardı. Belki kendisine, belki size. Bence şimdi size olarak yorumluyorum.
Ya size şunu söylüyor arkadaşlar ya aslında. Bilerek harekete geçmiyorsun diyor. Hani benim seni beklediğimi biliyorsun. Hani ben gelemem. Niye gelemiyorsa artık. Ben gelemem. Seni beklediğimi biliyorsun. Bunu bile bile süreci uzatıyorsun diyor. Benim sana gelmemi sağlamaya çalışıyorsun. Beni harekete geçirmeye çalışıyorsun diyor. Ya artık şunu söylüyor arkadaşlar. Ya tek hata bende değil. Evet, benim de hatalarım oldu. Zaten pişmanlığımı söyledim, dile getirdim. Sensiz mutsuzum, bunu da dile getirdim. Bir kere de diyor sen dön bir aynaya bak. Bu ilişkiye sen neler yaptın, neler kattın, buna bir bak. Yani bu durumlara gelmemizin tek sebebi ben değilim. Ben seni hayatımda zaten istedim. Zaten istiyorum. Ben sana hiçbir zaman kapımı kapatmadım ki, yerim belli. İstediğin zaman gelebilirsin. Artık kendinle yüzleşir misin diyor. Dön bir aynaya bak. Yani ben pişmanlık duyuyorsam senin de duyuyor olman lazım. Çünkü bu ilişkiyi biz ikimiz beraber bu hale getirdik. Tamam, ben bir hata yaptım. Zaten pişmanlığımı da dile getirdim, söyledim. Ama bu konu uzadıkça içinden çıkılmaz bir hal aldı. Ve sen ısrarla bir şey yapmıyorsun. Harekete geçmiyorsun. Ve bunu da bilinçli olarak yapıyorsun. Sizi hilekar falan görmesinin sebebi de bu arkadaşlar yani. Belki hayatına yeniden başladın. Hayatını güzelleştirmek için bir yol aldın. Sen beni çoktan unuttun. Çektin gittin. Ve bile bile, bile isteye bizimle ilgili durumları askıya alıyorsun, sorguluyorsun. Ama lütfen bunu sorgularken birazcık da dön kendine bak. Yani tek suçlu ben değilim diye sıyrılmaya çalışıyor arkadaşlar. Tamam, çok uzatmayalım burayı. Çok da önemli değil. <laughs> Çok da önemli değil. Peki devam edelim. Peki sayın aklımızdaki kişi bu ilişkiyle ilgili ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum diye bir cümle attın ya. Sen ilerleyen süreçlerde gerçekten ne yapabilirsin? Neye gücün yeter? Hötötlüğe sadece gücü yetiyor arkadaşlar. Ay ay.
Çok kalbimi kırdın diyor. Beni sürekli ve sürekli yokluğunla sınadın. Zaten hala sınanıyorum. Çok da mutsuzum. Bir tarafım seni kaybetmekten korkuyor. Bir tarafım işte öfkeleniyor. Yani ben de ne yapacağımı şaşırdım. Bir tarafım eylemsel, bir tarafım mantıksal ilerlemeye çalışıyor. Ben geceleri rahat bir şekilde uyuyamıyorum. Rüyalarımda seni görüyorum. Aramızda artık buzdağı var yani. Aramızda soğukluk değil, buzdağı var. Nasıl eriyecek onu da bilmiyorum. Ya kişi yöntemini bulsa belki gelecek. Ha, diyor ki sen benim ödün vermemi istiyorsun. Fedakarlık yapmamı istiyorsun. Yani zaten bunun için de çaba veriyorsun diyor orada. Yani aramıyorsun, sormuyorsun. Belki hayatına bile bakmış olabilirsin. Sen bilinçli olarak harekete geçmiyorsun diyor bizimle ilgili. Ve bu durum beni gerçekten yoruyor, yıpratıyor, kalbimi kırıyor. Araya bile bile soğukluk getiriyorsun. Ama benden ödün vermemi istiyorsun. Ben ödün veremem diyor arkadaşlar. Ya ben de düşünüyorum ne yapabilirim, nasıl yapabilirim? Ya ben ödün vermeye kalksam senin de belki hayatın alt üst olacak. Farkında değilsin diyor. Yani benim hala korkularım var. Ya ne olur diyor hani beni bu şekilde kabul etsen. Benden bir şey beklenti geliştirmesen. Ya sana gelmeyi çok istiyorum. Ama bir yanım da öfkeli, kalbim kırık, arada soğukluk var. Hem kaybetmekten korkuyorum ya da kendi hayatında var olan durumları kaybetmekten korkuyor arkadaşlar. İlerleyen süreçlerde de çok bir şey yapabileceğini görmüyorum. Zaten en başta kart uzattı. Ben gelemesem de seni bekliyorum diyor. Hani ne olacak? Ben gidersem sen ödün vermemiş olacaksın. Çabalamana gerek kalmayacak. Ben senin durumlarını kabul edeceğim. Ödün verecek olan benim. Bunu anlamalıyım. Tam anladım. Evet. Tam net olarak bu yani. Peki. Kartlarıma sormak istiyorum. Tarotçum. İlerleyen süreçlerde bu ikili ne yaşayabilir? Bir araya gelebilirler mi? Bu aşkı yaşayabilirler mi? Tamamlanabilirler mi?
Diyor iki tarafında kafası çok karışık. Artık duyguları da karışık. Hani önceden kafaları karışıktı ama seviyorlardı. Şimdi hem duyguları karışık hem kafaları karışık. İkisi de eylem yapmaktan çekiniyor ve bunu da bilinçli olarak yapıyorlar diyor. O onu bekliyor diyor, o onu bekliyor diyor. Mutlu aile tablosu da onlar için eğer böyle giderse hayal diyor arkadaşlar. Aynı zamanda gelecek kartları nedir? Kişiye sorarsam niyetleridir arkadaşlar. Tarota sorarsam nedir? Uyarı kartlarıdır. Almamız gereken dersleri almamız gerekiyor burada. Yani birisinin diyor, en azından birisinin bu ilişkiyi şifalandırmak için harekete geçmesi gerekiyor diyor. Yani oturduğunuz yerden ekmek yok arkadaşlar. Yani gurur yapmaya devam ederseniz, her iki taraf için de söylüyorum bunu, sadece sizin için değil. İlerleyen süreçlerde yine böyle olacaklar diyor kartlarım. Diyor ki arkadan iş çevirecekler, basiretsiz kalacaklar ya da hiçbir şey yapmayacaklar. Sadece kişinin gelmesini bekleyecekler. Çünkü iki taraf da aslında artık ne istediğini tam da bilmiyor. Bu ilişki tamamen bitsin mi? Ben artık yoluma bakayım mı yoksa ilişkiye geri mi döneyim? Bunun gibi karmaşa içinde olabilirsiniz arkadaşlar. Yani o boşluk hissi, hiçlik hissi herkeste olabilir. O ne zaman oluşur biliyor musunuz? Artık o acıyı da hissetmemeye başladığınızda olur. Hani önceden aşk vardı, o aşkı hissediyordunuz, sonra yerini acı aldı. O acı da hafiflediğinde derin bir boşluk oluşuyor. Ondan sonra zaten hayatınıza herhangi birisini almaya meyil ediyoruz. O yüzden burada diyor ki yani bu kafa karışıklığınızdan çıkmanız gerekiyor. Her şeyden önce net bir karar vermeniz gerekiyor. Eylemde mi bulunacaksınız? Daha doğrusu bu ilişkiyi yaşayacak mısınız? Yoksa artık tamamen bitti mi? Bunun kararını vermeniz gerekiyor ama bunu verirken de bilgelikle vermeniz gerekiyor. Gurur meselesi yaparak veremezsiniz arkadaşlar. Yani burada gurur yapmayın, kibir yapmayın ya da arkadan iş çevirmeyin. Dürüst olun. İstemiyorsanız gerçekten zaten istemiyorsunuzdur. Bunun için kimse bir şey yapamaz. Biten bitmiştir.
Ama bir şeyler bitmediyse sırf burnu sürtülsün, işte gelsin kapımda <laughs> affedersiniz köpek olsun, işte benim dediğim olsun şeklinde bir gurur, kibir yaparsanız bu ilişkiyi yaşanamaz hale getirirsiniz arkadaşlar. Kartlarım aslında çok da güzel uyarılarda bulundu. Tabii ki ben böyle söylüyorum diye böyle olmak zorunda değil. Burada lütfen ilişkinize göre alın. Bu niyetlerde değilseniz zaten ve açılıma da uymuyorsanız dinlemeyin arkadaşlar. İlk 10 dakika dinleyin, bakın. Baktınız hiç uymuyor size, hemen kapatın. Hiç enerjiyi kendinize çekmeyin. Sizden çok rica ediyorum. Ama gurur yaptığınız durumlar söz konusuysa eğer, halbuki size mutlu bir aile yolu görünüyor, görünmüyor diye bir şey yok. Ama burada her iki tarafında taviz vermesi gereken durumlar var. Yani kişi yapabilir mi onu bilmiyorum. Çünkü kişi de egolu. Kişi de narsist. Şimdi üzüm baka baka kararıyor demek ki. Onun yaptığını siz de yapmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü sevgi verdiniz, verdiniz, verdiniz. Bir şey alamadınız. Ne yapacağım? Yani onun gibi olacaksın en sonunda. Deli de deli olunacak, yani yapacak bir şey yok. Ama bu durumu şifalandırmanız öneriliyor. Mutlu aile tablosuna ulaşmak adına bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendi ilişkinizi, kendinizi her şeyden önce iyileştirmenin bir sürü yolu var. Mutlaka deneyin. Duayı eksik etmeyin arkadaşlar dilinizden. Siz dua ettikçe hayat size çok güzel şeyler hazırlıyor. Yani bu kanalı açtığımdan beri ben bunu gördüm. Yani inanamadım ya. Yani bir sene içinde, bir sene bile olmadı daha henüz. Hayatımda her şeyin yolunda gitmesi ve bir tarafım da korkuyor. Acaba kötü bir şeyle mi karşılaşacağım? Hep alışkanlıktır ya bizde. İyi bir şey varsa sonunda kötü bir şey olacak. Ya da işte çok gülüyorsam kesin ağlayacağım diye bir batıl inancımız var bizim. Ama gördüğüm kadarıyla hiç bugüne kadar ters giden, sorun yaşadığım hiçbir şey olmadı. Gayet de akışında her şey ve akışa da teslim olmuş durumdayım. Sizinle beraber ben de aslında dilime duayı, her gün dua etmeyi öğrendim. Bu çok güzel bir şey. Yapabildiğiniz kadar yapın arkadaşlar. Size çok çok iyi gelecek. Öncelikle size çok iyi gelecek. Bunu unutmayın ne olur. Sonra çevrenizdekiler güzelleşecek, emin olun. Enerjiler bugün bu yöndeydi. Bütünün en yüksek hayrın olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.